Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kupa kasma videosu olacak bu e, ya zaten. Kupa kasma videosu olacak. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Arkadaşlar Kasırga'nın gözü haritasında çift hesaplaşmada ben Max'le bir maça girmek istiyorum. Girdim. Takım arkadaşımız Barley. Güzel. Hemen onları alalım. Hızlıca aldık onları. Yalnız bu bize çok satışacak gibi geliyor bana. Ama satışırsa da alırız. Ben onu al- alır mıyım? Hadi. Şöyle saklanayım geleni. Yok edeyim dediğim an. Yok. Kaçtık. Sıkıştık. Sıkıştık sıkıştık. Ah! Arkadaşlar yenildik. Ben ee, e, şey elmas kapmacaya girmek istiyorum. Elmas kapmacada burada Piper oynanır diye düşünüyorum. Giriyor. Bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi Piper'la nişan almanız daha güzel olur. Ama yani oto da vurabilirsiniz. Sadece illa onunla yapacağız değil. Ama yani böyle olunca da güzel oluyorsunuz. Kendisi bulaştı. Allah! Hayır. Alayınızı gelin. Ben niye atladım ki şimdi? Ha, orayı açmak için. Neyse bu El Primo öldü mü? Ölmedi. Git El Primo. O da öldü. Arkadaşlar bir de keskin nişancı daha güzel bana geliyor. Bakın yani. Ama tabii karşınızda Barley yoksa. Çünkü Barley çok sıkıntıya oluyor. Oo, ben altı kasmışım bayağı. Mind your manners. Allah. Son anda atladım, hayır. Öldüm ya.
Ben onu korumam lazım. Bu ne yapıyor ya? Öldü. Gelme, git. El Primo git. Aa, arkadaşlar oto basmanın kötü yanları. Adam oto bastı ultiyle. Yıldız oyuncu benim. Piper altıncı rütbe oldu. Ben bu arkadaşlarla bir, bir tane daha maç yapmak istiyorum dediğim an kabul etmediler ama elmas kapmacada Piper iyiymiş. Ölmek canını susayan gelir dediğim an geldi. Şşş. Tamam, ortaya ele geçirdik. Ay. Allah'ın dibine girdik. Huh. Öldü. Öl. Neyse biz ben şu Poco'yla bir uğraşayım ya. Poco kaşınıyor. Şöyle seni kaçayım. Ay arkadaşlar, bir de Piper'ın gücünü kaçarak da kullanabilirsiniz. Çoğu insan bunu kaçarak kullanıyor. Kaçarak da ama gerçekten çok güzel işe yarıyor. Hop. Hatta şuna bir şöyle birisine bir ulti atalım. Hayır. Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Iıı. Bütün her şey bende yani. Ölürsem ben. Iıı. Ben en azından bir on alayım da garantileyim arkadaşlar. Hatta yok ya, kaç. Arkadaşlar pilim düşüyor. Ölmedim. Arkadaşlar o mermi değseydi ölecektim. Evet arkadaşlar. on altı kupa kasmışız. Bir tane büyük, iki tane de küçük kutumuz var. Hemen e, ben büyük kutuları videolar için biriktireceğim ama küçük kutuları açacağım. Büyük kutuları biriktireceğim arkadaşlar dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bu serinin devam, devam etmesi için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.